Selamünaleyküm, ben Muhammed Emin Coşar.
Ben de İslam Gülsün. Vav Kuşağı Gençlik Yarışması Basra grubu üyeleri olarak bugün Ramazan'da hayatımıza yerli ve milli ürünler katacağız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim. İnneke leminel murselin ala sıratın müstakim. Hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi öyle, iftara da az kaldı. Biraz Kur'an okuyayım dedim.
Evet. Ben de öyle dedim. Ya beraber okuyuk.
Olur. Sen de beni dinlersin. وَاضْرِبْ لَهُمْ مَثَلًا أَصْحَابَ الْقَرْيَةِ إِذْ جَاءَهَا الْمُرْسَلُونَ إِذْ أَرْسَلْنَا إِلَيْهِمْ اثْنَيْنِ فَكَذَّبُوهُمَا فَعَزَّزْنَا بِثَالِثٍ فَقَالُوا إِنَّا إِلَيْكُمْ مُرْسَلُونَ.
Uzatsam ellerimi ellerinle ah tutar mısın efendim? Şu yaşlı gözlerime bir kez olsun ah bakar mısın? Yaralı yüreğime merhem olup ah sarar mısın? Efendim, gece gündüz dilimde her hecemde en güzel duamsın.
Aleykümselam.
Yalan oldu, talan oldu, sen gittin ya, her şey hazan oldu.
Hadi alın çocuklar. Size getirmiş bak. Al ellerine. Barış'a ver bir tanesini.
Yalan oldu,
Teşekkür ederiz çocuklar. Sağ olun.
talan oldu,
Bu da iftarlık olsun bize.
sen gittin ya, her şey ziyan
Teşekkür ederim.
İyi
İyi
oldu.
Ramazanlar, iyi iftarlar.
akşamlar, iyi iftarlar.
Uzatsam ellerimi
11 ayın sultanısın, dertlilerin dermanısın, rahmet mağfiret ayısın. Hoş sefa geldin Ramazan. 11 aydır görüşmedik, gözümüz yollarda bekledik. Bizler seni çok özledik. Hoş sefa geldin Ramazan.
Hecemde en güzel duamsın. Uzatsam ellerimi ellerinle ah tutar mısın? Efendim, şu yaşlı gözlerime bir kez olsun ah bakar mısın? Yaralı yüreğime merhem olup ah sarar mısın? Efendim, gece gündüz dilimde her hecemde en güzel duamsın.
Hepinizin
Herkesin orucu Allah kabul etsin. İyi iftarlar.
afiyet olsun.
Bile dinlemek.